Evde eğer öksüren tıksıran çocuklarınız varsa onlar için özellikle dikkat, çünkü çocuk alerji ve astım uzmanı, bu arada bugün Dünya Alerji Günü, Ahmet Akçay geliyor efendim. Doktorumuzu alkışlarla davet ediyorum. Efendim. Valla evde aksıran tıksıran çocuk var mı dedim ama yok mu acaba? Ya havalar kar, yağmur, çamur. Gerçekten aksırıp tıksırmaya başladık ama özellikle astım olup olmadığını çocuğumuzun nasıl anlarız?
Şimdi tabii ki her öksürük astım değil. Eğer ki öksürük e, sık sık oluyorsa, gece uykudan kaldırıyorsa, sabah sabaha doğru öksürük oluyorsa, egzersizden sonra öksürük oluyorsa, gribal enfeksiyondan sonra öksürükler iki haftadan uzun sürüyor veya zor geçiyorsa, işte o zaman astım düşünmemiz gerekiyor.
Zor geçiyorsa ne kadar bir süre geçmiyorsa diyelim.
Yani iki haftadan uzun sürüyorsa ve ağır geçiyorsa, nefes sıkışıklığı ortaya çıkmışsa, böyle sık sık antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorsak, işte o zaman yine astım düşünmemiz gerekiyor.
E, astımda nelere dikkat edelim? Eğer çocuğumuzun öksürüğü gerçekten astım gibi ise, yaşı iki ise üç ise daha mı farklı, bebekse altı ise yedi ise daha mı farklı?
Evet. Şimdi tabii küçük bebeklerde hırıltı olarak kendini gösterebiliyor, biliyor, nefes sıkışması olabiliyor. Ee, daha büyük olunca tabii ki bu öksürük olarak kendini göstermeye başlıyor. Yine ciddi nefes sıkışmaları olabiliyor. Ee, bu şekilde belirtiler veriyor. Ee, astımı, astım olarak düşündüğümüz bu çocukların bir kere öncelikle kesin teşhisinin konulması gerekiyor. Yani acaba bunda gerçekten astım var mı? Hemen sadece öksürüyor, bir aydan uzun süren bir öksürüğü var veya gece kaldırıyor hemen astım diye düşünmüyoruz. Ama bu belirtilerin olması bize astım açısından fikir veriyor. Daha sonra biz teşhisini koyuyoruz. E, teşhisini koyarken de bazı belirtileri sorguluyoruz. Örneğin bunlarda çeşitli alerjenlere bağlı, maytlara bağlı, polenlere bağlı, küflere bağlı, bağlı alerjenden dolayı, alerjenlerden dolayı akciğerlerde aşırı bir hassasiyet oluşuyor. Bu akciğerdeki aşırı hassasiyetten dolayı da bazı belirtilerle kendini gösteriyor.
Nedir onlar hemencecik söyler misin?
İşte bu öksürük ve hırıltı belirtileri dışında kokulara karşı aşırı bir hassasiyet oluyor bu çocuklarda.
Kötü kokuları daha fazla alıyorlar.
Keskin kokuları görüyorlar, bakıyorsunuz evde çamaşır yıkanmış, parfümlü çamaşırlarla çamaşır yıkanmış, bakıyorsunuz öksürmeye başlıyor çocuklar. İşte bu belirtileri e, aileye soruyoruz. Acaba bir e, parfüm sıkıldığı zaman öksürüyor mu? Koştuğu zaman öksürüyor mu? Bu gibi astıma özel belirtileri öncelikle sorguluyoruz. Daha sonra da çocuk alerji uzmanları tarafından ciltten alerji testi yapılıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle durumlarda genellikle çocuk doktorlarına gidilir. Ee, ama aslında alerji uzmanı hekimler var değil mi? Branşı bu olan hekimler.
Evet, çünkü Çocuk doktorluğundan sonra bir de bunun eğitimini almak için çocuk alerji ihtisası yapıyorsunuz.
Siz zaten çocuk hekimisiniz, aynı zamanda da alerji ihtisası yaptınız.
Yani üç yıl, evet, çocuk doktoru olduktan sonra zaten çocuk alerji üst ihtisası yapılıyor. üç yıl süreyle ihtisas yapıyorsunuz, iki sene devlet hizmet yükümlülüğü yapıyorsunuz. Yani bir beş yıllık bir emek vermeniz gerekiyor ki bu alerjinin püf noktalarını öğrenmeniz gerekiyor, tedavisini, teşhisini öğrenmeniz gerekiyor.
Peki.
Çocuk doktorları ise bunların eğitimini almadıkları için onların teşhis koyması ve tedavilerini e, bu immünoterapi gibi e, ciddi tedavileri ayarlamaları tabii doğru değil.
Peki son dönemlerde alerji testi, yani uzun zamandır gündemde ama çocuğunuz geldi, alerjen bir maddeyle demek ki teması var, problem yaşıyor, alerji testi yapalım. Yani bunun hangi bölümü para tuzağı? Gerçekten böyle testlere ihtiyaç var mı? Genellikle de en çok ne yediyse, neye temas ettiyse o çıkıyor diye duyuyorum.
Şimdi astım ve alerjik nezlede e, sebep genelde polenler, ev tozu gibi nedenlerdir. Genelde yemeklerle, gıdalarla genelde astım veya alerjik nezle olmuyor. Onlarda daha çok egzama gibi, kurdeşen gibi genelde cilt alerjileriyle kendini gösteriyorlar. Ondan dolayı astım ve alerjik nezle şüphemiz varsa tabii ki bir alerji testi yapılması gerekiyor. Ancak alerji testi tek başına teşhis koydurtturmuyor. İnsanların burada yanıldığı nokta bu. Alerjik nezlede normal insanlara da alerji çıkabilir. Onun için bu alerji testi sadece teşhis koyduruyor diye düşünmemek gerekiyor. Alerji testiyle birlikte çocuğun bulguları ve başka tahlillerle birlikte değerlendirilip o değerlendirme sonrasında astım teşhisini koymak gerekiyor. Bu da tabii ki eğitim, tecrübe gerektiren bir durum.
Peki, sizi davet ettik. En fazla bilgiyi en kısa sürede almaya çalışıyorum. Astım krizi yaşayan bir çocuğun belirtisi nedir ve ne yapmak gerekir?
Astım krizi ne oluyor? Bir kere ciddi bir şekilde öksürük oluyor. Nefes sıkışması oluyor. Hızlı hızlı nefes alıp vermeye başlıyor. Nefes alma hızı artıyor. Çünkü o bronşlarındaki hassasiyetten dolayı bronşlar daralıyor. Oksijen ihtiyacını alamadığı için bu sefer hızlı hızlı nefes alıp vermeye başlıyor.
Gece uyuyabiliyor mu çocuklar?
Göğsü çekilmelere başlıyor ve gece uyuyamıyor, öksürükten kalkıyor, rahatsız oluyor. Bir şey yiyip içemez hale bile gelebiliyor. Onun için astım krizini insanların iyi tanıması gerekiyor ki anında müdahale verilme, müdahale edilmesi gerekiyor.
Edilmezse?
Edilmezse ne oluyor? Tabii ki komaya kadar gidebilir. Yani e, bronşları tamamen e, kapanıp oksijensiz kalabilir.
Allah korusun.
Bundan dolayı ciddi sonuçlara neden olabiliriz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum size.